Herkese merhaba. Serinin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videoda custom komponentlerden faydalanarak kodu daha iyi okunulabilir ve daha sade yazılabilir hale getirmiştik. Bu videoda da yine buna benzer bir iş yapacağız. Bu sefer layout operasyonları için UIView'e bir extension yazacağız ve bu extension'daki fonksiyon sayesinde layout işlerini daha hızlı yapabilir, daha okunaklı halde kullanabilir pozisyona geleceğiz. Ben daha önceki videolarda bir stack view kullanmıştım. Bunu da göstermiştim. Fakat şu yüzden bunu kaldırdım. Stack view'u kaldırdım, yorum satırı haline getirdim ve komponentleri tek tek ayarladığımız hale dönüştürdüm. Neden böyle bir şey yaptım? Arkadaşlar, her ekranda, her tasarımda komponentleri bu şekilde stack view haline getiremeyebiliriz. Yani stack view orada bize bir fayda sağlamayabilir veya orada kullanamayabiliriz. Öyle durumlarda komponentleri tek tek yerleştirmemiz gerekiyor. Örneğin bu ekranda 15 tane bir nesne olsun ve bunlar stack view yapısına getirilemesin, bu halde kullanılamasın. Burada 15 tane nesne için bu şekilde native olarak, yani NSLayoutConstraint yapısında layout operasyonlarını gerçekleştirmek hem fazla vakit alacak hem de çok fazla kod kalabalığı oluşturacak. Zaten ekranda da şu anda bunu birlikte görebilmekteyiz. Hemen extension'a geçmeden önce ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu NSLayoutConstraint.activate. Yani bu activate'i neden kullandığımızı soran arkadaşlar olmuş. Bu bir özellik arkadaşlar. Nasıl bir özellik? Şöyle göstereyim. Örneğin biz username text field'a bir tab anchor vereceğiz. Constraint dedik. Yine view nokta safe area olsun. Yine tab olsun. Üsttekine benzer yazayım. Kafamız karışmasın. Bunu bu şekilde yaptığımızda çalışmaz arkadaşlar. Yani activate dizinin içerisine almadan çalışmayacaktır. Bunu nokta isActivate eşittir true dediğimizde ekranda görebiliriz. İşte buradaki dizinin içerisindeki, daha doğrusu dizideki activate özelliği bize bunu sağlıyor. Tek tek hepsini eşittir true demek yerine isActive özelliğini bu şekilde dizinin içerisinde vererek işlerden kurtuluyoruz. Bunu da dipnot bilgi olarak vermek istedim. Şimdi hemen extension aşamasına geçelim. Programın, daha doğrusu projenin ana dizininde yeni bir grup oluşturuyorum ve buraya extensions diyorum ve içerisinde bir dosya daha oluşturuyorum. Swift dosyası. Buna da ne diyelim? UIView artı ext. Bu şekilde de yapanlar var. Şu şekilde şöyle yapanlar da var. Bu artık geliştirmiş olduğunuz projeye bağlı olarak aynı düzende devam ettirebilirsiniz. Hemen buraya UIKit diyorum. Şöyle extension UIView. Artık extension yazmaya hazırız. Şöyle parantez aralarını, süslü parantezlerimizi birazcık açalım ve ortamı net görelim. Burada bir fonksiyon yazacağım. Bazen böyle işte bug diyoruz biz buna. Xcode bug'ı. Durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şöyle yaptığınızda genelde düzelecektir.
Şimdi fonksiyonumuzu yazmaya başlayalım. Bakın düzeldi bu arada. Fonksiyon diyelim, ne olsun? Anchor diyelim biz yine buna. Ve bir takım parametreler vereceğiz. Diyeceğiz ki top, yani top anchor veriyorduk ya. Bunlar NSLayout, tamam mı? Y olması lazımdı. Evet. Top çünkü yani Y düzleminde, X, Y koordinat düzlemini düşünün. Y düzleminde olacak. Başlangıç, biz buna değer vermek istemeyebiliriz yani. Fonksiyonda bu parametreleri tek tek görüp bunlara nil diye değer atamak yerine başlangıç olarak optional ve nil atarsak ihtiyacımız olmadığında bu parametreleri fonksiyonu çağırdığımızda parametre olarak görmeyiz. Bu sayede de daha okunabilir bir kod sağlamış oluruz. Şöyle gelelim, left diyelim. Bu da ne düzleminde olacak arkadaşlar? Bu sefer X'te olacak. Yani tekrar koordinat düzlemini gözünüzün önüne getirin, hayal edin. Bu sefer şu şekilde X anchor olacak. Yine nil diyorum. Bunu biraz sonra kullanırken göreceğiz zaten. Neden böyle optional yaptığımızı ve nil değer verdiğimizi. Bottom yani alt kısım bu sefer Y'de olacak yine top gibi. Yine optional ve nil değerini veriyorum. Şimdi de right'ımız kaldı. Bu da hangi düzlemde olacak? X'te olacak. Buna da optional deyip eşittir nil diyoruz arkadaşlar. Şimdi nelerimiz var? Artık boşluklarımız var. Yani şöyleydi ya, bir constant atıyorduk, sağdan soldan boşluk veriyorduk ya. O operasyonları halledeceğiz. Şu an süslü parantezlerini, fonksiyon body'sini kullanılabilir halde değil diye uyarı veriyor bize. Onu az sonra halledeceğiz. Şimdi nereden boşluğumuz var bu sefer de? Yukarıdan boşluğumuz var. Padding top diyelim böyle. Ne tipinden olacak? CG float tipinden olacak. Başlangıcı 0 olsun yani. İlk atanan değeri fonksiyon çağrıldığında siz bir değer atacaksınız ya neticede. Bu sefer ne var sırada? Üstte left'i görüyoruz. Bunların hepsine zaten 0 vereceğiz arkadaşlar. O yüzden hızlıca yazıyorum. Top, left, bottom, right. Tamam. Hepsini hallettik. Kontrol edelim. Evet, top'la bottom Y düzleminde olacak. Left ve right da X düzleminde olacak. Tamam. Bunları da hallettik. Şimdi ne var? İstersek nesneye genişlik ve yükseklik de atamamız gerekebilir. Yani burada bir nesneye gelip mesela vermişiz direkt. Height anchor demişiz. Anchor demişiz. Bu ihtiyaç halinde kullanılabilmekte. O yüzden burada onu da verelim fonksiyona parametre olarak. Ne diyelim? Genişliğin yine CG float tipinden ama optional olsun. Vermek istemeyebiliriz yani. O yüzden nil ile başlatalım. Bir de ne oldu? Bir de yükseklik verelim.
Ona ne diyelim? Yine aynısını diyelim. Optional olsun. Kullanmak istemeyebiliriz çünkü. Şimdi parametrelerimiz bitti. Parametrelerimiz bitti. Ne yapacağız? Artık fonksiyon body'sinin içerisine girelim. Hata verdiği kısım zaten şuydu. Şöyle bir kontrol edelim. Success dedi. Herhangi bir problem yok. Şunu da durduralım şuradan. Artık işlemlerimize başlayalım. Hatırlarsanız şu şekilde bir işimiz vardı bizim. False atadığımız, yani komponente translate auto resizing mask dediğimiz bir özellik vardı. Bunu false olarak yapıyorduk. Her komponent içinde yaptığımız bu ortada. Bundan kurtulalım arkadaşlar. Zaten bu komponentler UIView'den türetildiği için, bunlar aslında UIView olduğu için, mesela Custom Text Field'a gittik. Aslında bunlar bir daha doğrusu UI yapısından olduğu için, özür diliyorum, orayı düzeltelim. UIView'den türetilen komponentler olduğu için bunun içerisinde rahatlıkla kullanabiliriz. Şundan bahsediyorum. Eşittir false dediğimizde çağrılan komponentler için bu otomatik olarak atanacaktır. Tam anlatabildiğimi bilmiyorum ama şimdi daha iyi oldu sanırım. Yani o fonksiyonu uyguladığımız UIView komponentine bu özellik otomatikman uygulanacak. Haliyle tek tek bu şekilde vermek zorunda kalmayacağız. Devam edelim arkadaşlar. If let yapısından faydalanacağız. Bunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Çünkü Swift'le uğraşmaya başladıysanız bu çok yani first ilk giriş seviye konular. Burada optional vaziyetlerimiz olduğu için, durumlarımız olduğu için bunlardan kurtulmak ve hem de güvenliği sağlamak adına diyebiliriz aslında. Eğer top top'a eşitse, çünkü top diye bir değer gelecek buraya gördüğünüz üzere. Gelen top bu top'a eşitse bir şeyler yapalım diyelim. Top anchor'ını verelim. Top anchor'ını verelim. Ne diyeceğiz? Constraint equal to top'a eşit olacak. Peki boşluk, hani şurada atıyorduk ya gerekli olan değerleri. Bunda verelim. Constraint'ı ne olacak? Padding top olacak. Nokta is activate eşittir true diyoruz. Bunların aynısını diğerleri için de yapacağız. Şöyle kopyalayıp yapıştırıyorum. Top'tı. Bu ne olacak? Left. Buraya gelelim. Left diyelim. Bu ne olacak? Bottom olacak. Şuraya gelelim. Bottom diyelim. Bu ne olacak? Right olacak. Şuraya gelelim. Right diyelim. Şimdi verelim. Left sırayla gidiyorum. Bottom. Buraya gelelim. Right diyelim. Aynı şekilde buradaki özellik ne olacak? Left demiştik. Left. Bottom demiştik. Bottom.
Right demiştik. Ama unutmamamız gereken bir şey var. Aşağıdan ve sağdan olan boşlukları ne yapıyorduk? Şu şekilde eksi olarak veriyorduk. Hatırlarsanız az evvel de bu şekilde yapmıştık bunları. Daha doğrusu önceki videolarda. Bunun kuralı bu şekilde. Ne diyor? Top anchor diyor. Çünkü top anchor değil, left anchor, bottom anchor, right anchor. Şimdi bakalım, her şey yolunda. Genişlikte yükseklik de vermiştik. Ona da bakalım hemen. Şöyle with anchor diyeceğiz. Constraint diyeceğiz. Equal to constant. Girilen değere eşit olacak. Aktif edelim. True diyelim. Böylelikle bundan da kurtulmuş olduk. Bunu da aynı şekilde böyle verelim. Height anchor equal to constant. Girilen yüksekliğe eşit olacak. Is active eşittir true diyelim. Ve fonksiyonumuz hazır arkadaşlar. Şöyle gelelim buraya, diyelim ki for anchor diyelim mesela. Bir yorum satırımız olsun. Tabi bu böyle saçma oldu ama en azından yorum satırı yazmayı alışkanlık haline getirelim. Şimdi tekrar dönüyorum homepage VC'ye arkadaşlar. Artık bunları kullanacağız. Şöyle ayrı bir fonksiyon açmak istiyorum. Diyelim ki buna func ne olsun? Configure with extension. Yani extension'la UI operasyonlarını yapalım diye böyle bir fonksiyon verdim ve ne kadar koddan kurtulduğumuzu görelim istedim. Şimdi add subview diyorum. Username text field'ımız varmış. Add subview diyorum. Password text field'ımız varmış. Ve ne varmış? Login button varmış. Login button. Şunları da şöyle yorum satırı haline getirelim. Şöyle. Bunlar varmış. Ya ekranda 15 tane komponent olabileceğini konuşmuştuk. Bu çok hani efektif durmayan bir durum. Bunu dizi olarak da verebiliriz. Ama gelin buna da bir ne yazalım? Extension yazalım ki işlerimiz kolaylaşsın arkadaşlar. Şöyle şuraya geliyorum. Bir fonksiyon daha oluşturuyorum. Diyelim ki buna da for add subview diyelim ve func diyoruz.
Şöyle add subviews diyerek, tamam mı? İşi kolaylaştırabiliriz. Fonksiyonun body'sini bir oluşturalım. Ardından parametre kısmına geçelim. Ben alt tire kullanıyorum ki fonksiyon çağrıldığında parametre görünmesin. Direkt verelim. Burada ne diyelim? UIView. Yapı nasıldı? Birden fazla parametre gönderirken. Bunun sonuna ne yapıyorduk? Nokta koyarak işlerimizi gerçekleştirebiliyorduk. 3 nokta koyarak birden fazla komponenti, daha doğrusu parametreyi içeriye göndermemizi sağlıyordu. Bir for döngüsü oluşturacağız arkadaşlar. Gelen views içerisinde birden fazla olarak gelecek ya. Bunu da ne yapalım? For döngüsünü add subview deyip gelen view'i, yani ilk parametreyi ekleyelim. Bu kadar basit, bitti. Yani basit bir for döngüsü yaptık ve Swift'in syntax kolaylığından faydalandık. İşimiz bitti. Hatta şunu from şöyle diyelim de hani izlediğinizde karışmasın. Sanki bu subviews içerisinde varmış gibi algılanmasın UIKit'in. Şöyle diyeceğiz. Ne diyeceğiz? Gelecek parametreyi çağıracağız. Peki nasıl çağıracağız? Ne diyor? Bulunamadı diyor. Neden bulunamadı? Çünkü view'a vermemiz gerekiyor. Şöyle from extension dedik. Gördünüz mü? Yani biz extension'ı UIView'e uyguladık ama öyle tek başına çağıramadık. Neden? Çünkü extension'ımız bunun içindi. Tam olarak extension'ın da nasıl çalıştığını burada görmüş olduk. Username text field'ı verelim. Password text field'ı verelim ve login button'ı verelim. Şöyle verdik. Bu üç satırı daha kolay çalışır hale getirdik arkadaşlar. Şimdi atama işlerine başlayalım. Atama işlerinde ne diyor? Şunu zaten otomatikmen bizim fonksiyonumuz uygulanma halinde yerine getirecek. Onu yazmayacağız. Diyor ki top anchor yukarıdan 30 boşluklu olsun. Şimdi başlıyoruz. Username text field diyoruz. Anchor diyoruz. Yazmıştık. Bakın, bunların tamamını seçersek gelir. İşte nil verdiğimizi, neden nil verdiğimizi, ne işe yarayacağını burada göreceğiz. Eğer biz bunlara optional ve başlangıç parametresi olarak nil demeseydik, kullanmayacağımız halde bunları görüp böyle tek tek nil vesaire gibi uğraşmak zorunda kalacaktık. Ancak şimdi şu anki kullanımımızda bu şekilde, tamam mı? Top seçtik. Ne diyeceğiz? View.safe area layout, ondan sonra top anchor, padding top 30 değil mi mesela? Hatta şunları da verelim de en son paddinglere geçelim. Şöyle yapalım. Grid, top anchor, left, right, Ardından bir de yüksekliğimiz varmış. Önce paddingleri verelim. Padding top 30, padding left 30, padding right 30. Bir de yüksekliğimiz varmış. O da 30'muş. Bakalım çalıştıralım, ne göreceğiz. Şuraya da fonksiyonu çağırmayı unutmayalım. Çalıştıralım arkadaşlar. Aynı görünümü elde edebilecek miyiz bakalım. Gördüğünüz üzere aynı görünümü tek satırda elde etmiş bulunduk. Buradan kurtulduk. Şimdi sırada şu var. Şurayı şöyle yorum satırı haline getirelim ki nereye yaptığımızı görelim. Ne vardı? Password text field vardı. Anchor dedik. Yine seçtik. Gördüğünüz üzere ihtiyacımız olan parametreleri kullanıyoruz sadece. Top anchor var. Ne diyeceğiz buna? Username text field'ın bottom'ındaymış. Ondan sonra left'i yani leading'i neymiş? Yine aynısı. Right'ı da üsttekiyle aynıymış. Boşlukları ve yüksekliği de aynıymış. Padding top bakalım 30. Padding left 30. Padding right 30. Yükseklik de vermişiz. O da 30. Şimdi ne var sırada? Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Pardon, yanlış yere koyduk. Ardından login button var. Buna da verelim anchor'ını. Ne varmış? Top'ı varmış yine. Bottom'ında. Left'i varmış. Yukarıdakilerle aynı. Right'ı da varmış. Ardından bir de ne varmış? Yükseklik vermemişiz buna. Bu şekilde bir çalıştıralım bakalım ne göreceğiz. Yükseklik vermemişiz. Neden vermemişiz? Vermemişiz değil, ben paddingleri unuttum. 30, 30, 30. Şimdi çalışacak sorunsuz. Gördüğünüz üzere aynı görüntüyü elde ettik. Ne kadar koddan kurtulmuş olduk arkadaşlar. Burada 3 satır bir kod yazdık. Evet, orada extension yazarken biraz uğraştık ama bunu ne yaparsanız bundan sonraki projelerinizde alır kopyalar yapıştırırsınız ve çok çok hızlı bir şekilde geliştirmelerinizi sağlarsınız. Kalabalığı yorum satırı haline getirdiğim kısmı görüyorsunuz. Şurayı silelim şöyle, hatta şu stack view'i. Bu kadar native koddan kurtulduk. 15 tane komponent olmuş olsaydı halimizi düşünemiyorum. Ayrıca şurada bir paddinglerde bu tarz genelde standartlar kullanılıyorsa arkadaşlar şu şekilde kullanılır. Bilginiz olsun. Mesela standart demiştim. Let standard padding olsun adı. CG float tipinden 30 dedik değil mi? Bunu bu şekilde vermek doğru değil. Bunlara biz magic string diyoruz. Yani gözden kaçabilir.
Yanlış yazılabilir yani. 30 iken buraya yanlışlıkla gelip 33 basabilirsiniz vesaire gibi. Yani minimal hataların da önüne geçmek ve kodu daha iyi kullanabilir ve okunabilir hale getirmek için bu tarz sabitlerden faydalanmak her zaman iyidir. Neden olduğunu şimdi göreceğiz. Yani bu da yine dry yani don't repeat yourself için aslında kullanılmakta. Şu hata şimdi gider. Yazdın ama hiç kullanmadın diyordu. Şimdi kullandık. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz üzere görünüm elimizde. Hiçbir şey değişmedi zaten. Değişmesini de beklemiyorduk. Ama artısı ne bize? Şimdi ekranda 30 tane komponent olduğunu düşünelim. Örnek veriyorum ve bunların hepsi aynı padding'e ihtiyaç duymakta. Yarın geldi bir durum karşınıza ve dedi ki bu durum size bunları artık değiştir, şöyle olacak ve siz 30 tane komponentte her komponent için 3-4 tane boşluk verdiğinizi düşünürsek bir sürü alan değiştirmek zorunda kalacaksınız ve sürekli kendinizi tekrar etmiş olacaksınız. Bunun önüne geçmek için de bu tarz bir değişken hayat kurtarıcı olur. Mesela şöyle yaptığımız anda hepsi istediğimiz pozisyona gelmiş olacak. Tabi bunlar neden küçüldü? Çünkü biz bu değişkeni şeylerde de kullandık. Boyutlarında da kullandık. Şurada yükseklik kısımları vardı ya. Bunlarda da kullandık. Şöyle yapalım. Oraları manuel verdim. Gördüğünüz üzere aradaki boşluklar azaldı sadece. Şöyle 50 yapalım mesela. İyice büyüsün boşluklar. Gördüğünüz üzere tek satır kodla operasyonları da halletmeyi görmüş olduk. Bu tarz değişkenlerden faydalanmak iyidir. Bunu da dipnot bilgi olarak verelim. Peki biz bu extension kısmında başka ne yapabiliriz? Mesela yani nelere ihtiyacımız oluyor? Mesela hem nesnenin sadece biz yerleşimiyle değil de nesnenin sadece boyutunu ayarlamak istiyoruz. Bunun için ufak bir fonksiyona ihtiyacımız var. Bunun için de gelelim buraya. Şöyle diyelim ki şuraya fonksiyon daha yazalım. Set size olsun bunda ya da config size olsun. Ne alacak parametre olarak? Fonksiyonun body'sini oluşturduk. Parametre olarak ne alacak arkadaşlar? Bir yükseklik alacak. CGFloat tipinden. Bir de ne alacak? Genişlik alacak. O da yine CGFloat tipinden. Şu özelliğimizi yine gene verelim buraya. Tek tek uğraşmamak için. Enter tuşuna çok hızlı bastığımı söyleyen arkadaşlar da olmuş. Özür diliyorum onun için de. Alışkanlık. Constraint olarak verelim. Is active true true. Aynısını genişlik için de yapalım.
Gelen değeri fonksiyona verelim. Aktif edelim. True deyip bırakalım. Bu şimdi ne işe yaradı? Buradaki operasyon haricinde tek bir fonksiyonla, yani daha doğrusu burada tek bir fonksiyon ama birden fazla parametreye ihtiyaç duyduğu için bizim sadece ihtiyacımız yükseklik ve genişlik olabilir. Kullanabilelim diye. Hatta ve hatta işleri daha anlaşılabilir ve daha iyi hale getirmek için sadece yükseklik, sadece genişlik ve bu şekilde her ikisinde olduğu bir fonksiyon daha yazılabilir. Yani mesela bu sefer de config yükseklik, config genişlik şeklinde ayarlayabiliriz. Mesela ne diyebiliriz burada? Login button'a bir şey verelim. Neydi fonksiyonun adı? Config'li bir şeydi. Yükseklik ve genişlikti. Genişliği bakalım bir. Genişliği kurcalayamayabiliriz çünkü o şekilde constraint ataması yaptık. Yükseklik verelim mesela 50 diyelim. Buna da 50 diyelim. Bakalım ne diyecek. Patlamaz ama gördüğünüz üzere sağ taraftan ve sol taraftan verdiğimiz için buna müdahale edemedik. Şimdi neden aynı zamanda hem genişlik hem yükseklik için ekstra fonksiyon yazılabileceğini de görmüş olduk. Mesela bundan kurtulmak için ne yaparız? Şu left ile right sileriz. Ardından buradaki boşlukları da sileriz. Artık buradaki vermiş olduğumuz genişlik 50 olarak çalışacaktır gördüğünüz üzere. Ama o zaman da tabii layout'taki yerleşimi kaybederiz. O da bu şekildeydi. Ben bu kodu, bu extension'ın yazılmış halini GitHub'a atarım ve GitHub linkini de videonun altına yorum olarak eklerim arkadaşlar. Dilerseniz oradan alıp kendiniz de kullanabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Biraz rahatsızım, kusura bakmayın. Ama halde vakit olduğu için daha fazla bekletmek istemedim insanları. Hemen toparlanır toparlanmaz bir şeyler atmak istedim kanala. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.